Filo doktoru elli araç ve üstü olan müşterilere verimliliği artırabilmek için böyle bir proje başlattık. Türkiye'de nakliye fiyatları inanılmaz yüksek ama bu kadar yüksek olmasına rağmen halen e, bu işverenler para kazanamıyor.
Taşımacılık ve sürdürülebilirlik bir araya gelmeyince iş emniyetini, yol emniyetini, insan emniyetini, yük emniyetini ve trafik emniyetini bir kenara bırakıyorsunuz.
E, Türkiye'de herkes şunu söylüyor: ya bizim şoförlerimiz eğitimsiz. Bana sorarsan hayır, bizim şoförlerimiz eğitimsiz değil. Bizim işverenlerimiz eğitimsiz. Bu Türkiye'de e, teknik servis elemanların bulamadığı bir sorun var. Aşırı ısıdan dolayı kamyonlarda ön aksın içindeki karbon miktarı salınımı değişiyor. Aracın kambel kastel açısı değişiyor. Sonra şoför diyor ki abi benim arabam yola sığmıyor diyor. Ne kadar rot balans yaparsa yapsın mümkün değil. Bakın hasarlar katlanarak gidiyor. Türkiye'de hızlı araba kullanan şoföre bu, bu zamana ben rastlamadım. Net söylüyorum. Bizde hızlı araba kullanma dendiği zaman telaşlı ve panikli araç kullanımı anlamına geliyor. Bu iş sadece şoförlerle olmuyor. Sanayideki tamircileri de eğitmek lazım.